Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza buradan başlıyoruz. Bugün ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Halı yıkamıştım. Halılar kuruyor. Şöyle dün yıkadım. Bayağı yoruldum. Video da çekemedim o yüzden. Bugün hava güzel, güneşli. Bu önümüzdeki kaç hafta öyle devam edecekmiş. İyi, iyi bir şey. Demek herkes beraber dua edince <laughs> havalar da güzel oldu. Kimse bir yere gidemiyor. Herkesin enerjisi birden yükseldi. Havalar da güzel oldu İskoçya'da. Yani böyle olduğu zaman iyi yani. Çocuklarla biraz zaman geçiririz dışarıda. Hiç olmazsa. Daha bizim lockdown devam ediyor. Yani karantinadayız. Bir hafta daha sürecek. Ayın 1'inden itibaren İngiltere'de her yer açılmaya başlayacak ama İskoçya'da da açılmıyor. Okullar İskoçya'da Haziran'da açılacak. Haziran'ın 11'inde açılacak. İngiltere'de açılıyor. Bazı şeylerde tabii ki İskoçya biraz daha farklı davranabiliyor. Parlamento. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Hava da çok güzel. Eş dırşolarım yani şey kuzu kulaklarımız da bayağı bir gürleşti. Sulamışız sabahtan. Soğanları bayağı yiyoruz. Yenilerini dikiyorum yerlerine. <laughs> Marollar da köklerini diktik de böyle tohumladı gitti hiç yani hiçbir şey yaramadı. Daha bir yaprak koparıp yekten yememişiz. Boşuna bir çaba gibi geldi bana. Yenilerini dikiyorum soğanları, hemen onlar da yetişiyor aslında. Filizlenmiş olanları getirip dikiyorum filizlenirse. Evde maydanozumuz da 2 haftaya yeriz galiba çünkü şöyle bak göstereyim köklerinden bayağı güzel büyümeye başladılar. 2 haftaya yenir o da. Bakalım bugün bize neyi gösterecek. Güzel ama bizim hava güzel ama bizim çocuklarımız içeride oturmayı tercih ediyorlar. Neden? Ha? Şaş. Dışarıda oynayan kızım, hava güzel güneşli bugün. Hasan senin gözün altı mı siyah olmuş, bana bak. Oo, öyle görünüyorsun, yorgun görünüyorsun.
Zaten öyle.
Yorgun mu görünüyor?
I have to get one. I have to get to
Biraz yürüyüşe çıkalım dedim, zor ikna ettik. Bostana kadar gideceğiz. Maydanozları sulayacağız. Dikkat edin. Ne yapıyorsunuz? Tamirat. Onu kırmışlar, şimdi tamirat. Olmadı olmadı, hiç oturmadı galiba. Hı, hadi. Tamam.
Hadi gelin. Şimdi gidelim bostana doğru. Hem de yürüyelim, yürüyüş yapalım biraz. Kedi buradaydı.
Hadi Hasan gel.
Kedi nereye gitti?
Ben de bilmiyorum.
Bostana geldik yine. Yolda gelirken de şey fark ettik. İnsanlar ev çöplerini her yere atmışlar. Su dolduracağız önce ha.
Evet, oradaki maydanozlar. Ben bu alanı alayım çünkü bu alanda korona yok. Bu alan bizimki.
Hı. Otul evden getirdik.
He, tamam.
Su kutusu.
Anne bu ben bunu söyleyebiliyorum.
Hı.
Böyle
Söyle.
kullanıyorsun. Onu söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Söyle.
Yani söylemek istemiyorum şimdi. Çünkü o sürpriz olacak.
Hı hı.
Sen zaten
Bak burada birileri ocak yapmış, ateş yakmışlar.
anne var.
Var mı hala? Tamam. Onları dolduralım, elimizdekini dolduralım. Burada bir çeşme var. Su dolduracağız.
Yani bu su temiz.
Maydanozlara dökeceğiz.
Musluktan geliyor.
Biz kendi su botulumuza doldurak dökek, sonra da içebiliriz.
Ne bu suyu he bunu açabiliriz.
Ya, bunu. O temiz. Bunlar değil. Bunlar buradaydı.
Bunlar başka bir sanki.
Hı hı.
Peki.
Gelin su dökeceğiz.
Bu alanı evden aldık. Yani bu alan temiz, bu alanda içebilirsin. Onu ve de onu içemeyiz. Ona başka bir.
Hı, bunları önce burada saklamıştık Havin'le. Yine maydanozları sulayalım.
Evet.
Bak soğanlar biraz büyümüş. Biraz. Bak ciddi olarak soğan. Orada değil değil. Soğanın içine başka bir şey. Hasan gel şeye dökeceğiz önce. Maydanozlara.
Annemin maydanozları. Anne kurumuşlar. Wow.
Hasan bugün sen ani ani hareketler yapıp birden bağırıyorsun ha.
Tek böyle de.
Bak canlandı değil mi biraz daha? İyi oldu.
Hayır o şekilde.
Öyle değil Hasan, yukarıdan dökersen üstümüze gelir. Eğil diyor.
Böyle de. He.
Bunları dök. Nasıl yapıyorsun?
Sorry.
Bence sen dökmeyi bilmiyorum. Böyle dökeceksin sen dedik.
Bitirme.
Yine getir. Bak basıyorsun zaten. Hayır, otlar boy kadar olmuş resmen. Bunlar da böğürtlenler çiçek açmıştı.
Çiçek açıyorlar halen. Orada varlar. Başka cinsleri onlar galiba blueberry onlar değil mi?
Ne?
Onlar blueberry miydi? Bunlar raspberry.
Raspberry.
Hı, bunlar öyleydi.
He.
Hatırlıyor musun raspberry'di?
He. Hepsi burada.
Hı hı. Çimenler falan nasıl büyümüş hemen.
Hı hı.
Bu lockdown bence doğaya yaradı değil mi? Ağaçlara, çiçeklere, hayvanların işine yaradı. Onlar daha çok büyüyorlar. Onlar daha çok canlandılar.
Chinese Bu ne?
Sence?
Bu ne? Bu ne?
Vallahi bir sürü olacak.
Zehirli var. Bak zehirli, zehirli.
Ne zehirli? Zehirli de dikkat et, şeyler var. <laughs> Isırganlar var.
Zehirli.
Bu ne ağacıydı? Bir bakayım şuna.
Anne, bunu topla.
Bu da karar canerik öyle bir şey ama çiçek açtı mıydı bu? Canerik gibi bir şey. Hiçbir şey gözükmüyor. Meyve yok. Isırgan otu. <laughs> Isırdı çocukları. Hadi çıkalım.
Anne,
<laughs> Ot bir şey olmuş. Buna da ne sidik böyle?
Sticky Willy.
Bu da komşumun bostanı. Küveti bostan yapmış.
Ne ne?
Şöyle görelim. İyi bir fikir.
Bu eski.
Ama güzel yetişmişler. Bak şuna soğanlara bak. Eski küvet zaten. Yeni küvet de değil ya. Hadi gidelim.
Anne, Elif yürüyüşe çıkarsa ben de çıkarım.
Ne istiyorsunuz? Elif'le yürüyüşe. Tamam ama abi anahtarı bırakmamız lazım. Abi evde değil. Öyle aşağı doğru inince bizim eve gidiliyor. Caddeyi takip edip eve gideceğiz. Baran arkadaşlarla dışarı çıkmıştı. Anahtarı yokmuş. Belki biraz da yürürüz. Bir ceket falan kalın giye kız.
Hı hı.
Üşüdük. Şimdi esti değil mi serin?
Hı hı. Ama bir sabah çok hava güzeldi.
Aha. Hava çok güzeldi sabah. Şimdi serin oldu.
Yarın
Komşularla yürüyüşe gidiyoruz. Biraz üşüdük. Kalın ceket giydik yolda.
<laughs>
Hava biraz serinledi bayağı. Birden düştü ısı.
Biraz önce biz sandık çekiyorduk ama çekmedik.
Bazen öyle oluyor. Acemilik işte.
Hemen bir çay yok çaycım.
Yürüyelim.
Komşumuz nereye gitti?
Hızlılar, hızlı onlar.
Hey.
Bak oradalar.
Ama onlar çekme.